Merhaba örgü severler. Bugün bu modelin nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarında olmak üzere kuruluyor. Ben biraz örgümü ilerletmiştim ve bunun üzerinden devam ederek anlatacağım. Ön yüzdeyiz şu an. Modelin ilk kurulum bölümündeyiz. 2 ilmeğin boşluğundan bir ilmek alıyorum ve hemen 2 tane ilmeğimizi de böyle düz olarak örüyoruz. İpimiz hep arka tarafta. 2 ilmeğin boşluğundan 2 ilmeği beraber örelim. 2 ilmeğin boşluğundan bir ilmek alalım. 2 ilmeği beraber örelim. 2 ilmeğin boşluğundan ilmek aldık. 2 ilmeği beraber ördük. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonunda da yine kalan 2 ilmeğin üzerinden modelimi kuruyorum ve sıramı tamamlıyorum. Gördüğünüz şekilde hemen arka sıraya geçtik. Burada modeli tekrar kuracağız. Yine 2 ilmeğin boşluğundan batıyoruz. 2 ilmeği beraber örüyoruz. Boşluktan bir ilmek aldık. Beraber ördük. Yani burada biz ilmek arttırıyoruz ve arttırdığımız ilmeği de eşitlik sağlaması için iki ilmeği beraber örüyoruz. Yine iki tane ilmeğimiz kalıyor geriye. Model iki kere kuruluyor. Hem ön yüzden hem arka yüzden. Aynı işlem yapılıyor. Gördüğünüz şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonuna geldik ve ön yüzdeyiz. Bu sırada hiçbir şey yapmayacağım. Bir sıra düz, bir sıra ters öreceğim. Modelimizin arasına boşluklar koyduk. Bu modelin hep devamlı bir şekilde de örülenini yapmıştım hatırlarsanız. Burada biraz daha modeli seyrekleştirdik. Aralara düz örgü örerek. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Arka tarafta da bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz ve modelimizin kurulumunu tamamlamış olacağız.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir model gerçekten. Yeni örecek arkadaşlarımızı da yapabileceğini düşündüğüm bir model. Umarım siz de bizlerle beraber bu güzel modelimizi keyifle örersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın.